Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bu videoda ücretli öğretmenlik başvurusu nasıl yapılır bunu göstermeye çalışacağım. Buradan E-Devlet sistemine girdikten sonra arama kısmına geliyorum ve ücretli öğretmenlik yazıyorum. Evet, sizin de gördüğünüz üzere çıktı. Üstüne tıklıyorum. Açılan sayfada şimdi şunu söylemeliyim ki iletişim bilgileri kısmı var. Eğer telefonunuz, mail adresiniz güncel değilse lütfen güncellemeyi unutmayın. Benim güncel olduğu için devam ediyorum. Sayfayı aşağıya kaydırıyorum. Eğitim bilgileri kısmına geldim. Formasyonum var mı? Hayır. Köy okullarında çalışmak istiyorum. Tik attım, evet. Emekli oldum. Hayır. Yurt dışı eğitim kurumlarından mezun oldum. Hayır. Kaydet ve ilerle kısmıyla devam ediyorum. Kaydım başarıyla oluşturuldu. Daha önceden yapılmış bir tercihim yok. O yüzden artı kısmına tıklıyorum. Üniversitemi seçiyorum. Ve açılan sayfada şimdi gerekli il ve ilçe kısımlarını seçeceğim. İzmir. Neredesin? Güzelim İzmir. Canım İzmir. Tıkladım. İlçe Buca. Şimdi gazetecilik kısmına tıklayacağım. E, bu arada farklı bölümleri de buradan branşları işaretleyebilirsiniz ama tabii ki çağrıldığınızda <laughs> eğer o bölümle alakanız yoksa arkadaşlar o dersin branşın dersine giremezsiniz. O yüzden lütfen branşınızı işaretleyin. Ben işaretlemiştim zaten. İlgili tercihimin ikinci dönemde de geçerli sayılmasını istiyorum. Burada K P S S bilgileri kısmı var. Bu arada bilgilendirme yapayım. K P S S puanına ihtiyacınız yok. Yani zorunlu değil. İsterseniz girersiniz. İkinci bir durum ise ücretli öğretmenler öğretmenler odasına giremiyor diye bir şey gördüm internette. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Girebilirsiniz. Üçüncü bir kısımda sizin de gördüğünüz üzere şu an gazetecilik mezunu olarak öğretmenlik başvurusunda bulunabiliyorum. Yani mezun olmanız yeterli. K P S S bilgilerimi girsem mi? Yok ya, utanırım bu puana girmeye. Ekle ve kaydetle devam kısmına tıkladım. Ve başarılı bir şekilde tercihim kaydedildi. İstersen ben ikinci, üçüncü tercihte vermek istiyorsam buradan artı kısma tıklayarak yine aynı şekilde ilerleyerek ikinci ve üçüncü tercihlerimi de bu şekilde gerçekleştirebilirim. Bu videodan aktaracaklarım bu kadar. Eğer sorularınız varsa bana aşağıdan yazın. Ben eğer biliyorsam en kısa sürede yanıtlamaya çalışacağım. Videoda yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın.